Fatih Altaylı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bürokrat olduğunu söylemiş ve bürokratlar gitmez ancak ve ancak görevden alınırlar demiş. Doğru. Hem de bunların çolukları çocukları dahil, ailesi dahil, orası da doğru. Ben memuriyetimde çok gördüm. Hak etmediği halde 40 takla atarak 40 kişinin elini ayağını öperek bir makama gelen adamı bundan sonraki siyasetçi gelir görevden alırdı. Alınca bu, şimdi yazılı bir kural var ya efendim, memur görevden alınırsa idare mahkemesine başvurur. Hakim de onu geri iade eder. Benim hakkım, ben giderim mahkemeye, beni nasıl görevden alırlar? Ya sen gelmeden önce de o koltukta birisi oturuyordu. Sen onun kendi rızasıyla mı kalktığını sanıyorsun? Aynı senin gibi kalktıydı. Pek güzel oturdun ama o zaman otururken, değil mi? O zaman hak, hukuk, adalet falan yoktu ama seni görevden aldıkları zaman adalet, değil mi? Adalet. Oh canım benim. Adalet yürüyüşü falan da yaparsınız. Adalet taklası da atarsınız ama adaleti uygulayamazsınız. Ya çekip gitsene kardeşim orada işte bütün 85 milyon ve 15 milyon göçmen dahil 100 milyon hepimiz istiyoruz ki Kılıçdaroğlu git. Yenge al götür bunu yenge yenge. Ya senin çocukların da var çocukların. İki koluna girin de götürün, yoksa Deniz Baykal gibi tekerlekli sandalyeyle getirirsiniz onu. Ben buraya yazıyorum.